Sayın Dogan, E-Defter ve denetim konularından da bahsede, bahsedebilir misiniz?
Evet.
Yani örneğin e, Türk Ticaret Kanunu'nda bahsedilen bağımsız denetim, uyum ve vergi denetimi, uzaktan denetim ve uluslararası ortak denetim konularında e, E-Defter'in yeri ve önemini.
Evet. E-Defter'in kullanılacağı alanlardan birisi denetim. Denetimi tabii sadece vergi denetimi olarak algılamak doğru değil. altı bin yüz iki sayılı Yeni Türk Ticaret Kanunu kanununda bağımsız denetime dönük çok sayıda hüküm yer almakta. Dolayısıyla mükellefler tarafından oluşturulan E-Defter bağımsız denetimde çeşitli yönleri itibariyle kullanılabilecektir. Buna ilişkin olarak yazılım firmalarının veya işte bazı denetim firmalarının bir takım programlar geliştirmesi, denetim programları geliştirmesi mümkün. Diğer taraftan konuşmamızın başında da ifade ettiğim üzere E-Defter'in bir faydası mükelleflerin gönüllü uyum faaliyetlerini artıracak olması. Bu nasıl olacak? Birçok dünya ülkesindeki gelir idaresi uygulamasında biz şunu görüyoruz. E, mükellefler defterlerini oluşturduktan sonra beyannamelerini, örneğin K D V beyannamesini veya kurumlar vergisi beyannamesini göndermeden önce defterlerini idarenin oluşturduğu bir denetim programıyla, ki bu denetim programı örneğin Gelir İdaresi tarafından oluş-, oluşturuluyor, idarenin web sitesinde konuyor, mükellefler bunu indiriyor ve oluşturmuş oldukları e-defteri bu denetim programının içine atıyor. Dolayısıyla beyanname gönderilmeden önce, K D V kurum veya gelir vergisi beyannamesi gönderilmeden önce mükellefler bir nevi kendi kendilerini denetlemiş oluyorlar. Biz buna daha çok uyum denetimi, önleyici denetim diyoruz. Diğer taraftan elektronik defterin vergi denetiminde, vergi incelemelerinde yeni açılımlar sağlayacağı muhakkak. Bundan sonraki süreçte vergi incelemelerinin artık eskiden olduğu gibi büyük ölçüde e, kağıt prosedürlerine tabi olmayacağını bekliyoruz. Denetim elemanları kendilerini bu yönde mutlaka e, yetiştirecekler. E, yine az önce ifade ettiğim üzere vergi denetimine dönük programlar geliştirilebilir. Bu e, Yeni haliyle Vergi Denetim Kurulu tarafından e, Gelir İdaresi Başkanlığı ile işbirliği yapılmak suretiyle geliştirilebilir veya bazı denetim firmaları tarafından bu tür programlar geliştirilebilir. Dolayısıyla elektronik defterin vergi denetimine de e, yeni açılımlar kazandıracağı e, mutlak bir gerçek. Diğer taraftan yine en çok sorulan sorulardan birisi, denetim elemanı benim defterime uzaktan erişebilecek mi? Hı hı. Uzaktan denetim yap- yapabilecek mi? Elbette günümüzün e, bilgi işlem teknolojilerinin ulaştığı e, seviye itibariyle bugün e, yapılacak bazı idari ve teknik düzenlemeler sonucunda e, denetim elemanlarının veya özel sektördeki denetçilerin, mükelleflerin defterlerine uzaktan erişmeleri hı hı. ve uzaktan denetim yapmaları mümkündür. Son bir nokta, elektronik defterin en çok kullanılacağı alanlardan birisi uluslararası ortak denetim çalışmalarında kullanılacaktır. Ee, elektronik defterin zaten geçmişte, elektronik defter benzeri uygulamaların geçmişte e, çıkış gerekçelerinden, çıkış noktalarından birisi de zaten bu uluslararası e, ortak denetim faaliyetlerinde kullanılacak olması. Niye? Çünkü bugün e, uluslararası şirketlerin faaliyetleri dünya çapında çok arttı. Örneğin Amerika'da bir şirket faaliyette bulunurken aynı anda Avrupa'da faaliyette bulunuyor, aynı anda Türkiye'de faaliyette bulunuyor, Kore'de, Japonya'da faaliyette bulunuyor. Ancak bunların bir ortak veri standardı, bir ortak veri formatı mevcut değil. Hı hı. Dolayısıyla bizim E-Defter teknolojisinde kullandığımız X B R L denilen bir programlama dili diyelim ile bu artık mümkün hale geldi. Bu şu demek, örneğin denetim elemanları bir transfer fiyatlandırması incelemesi yapıyorlar. Nereyle? İşte Türkiye ile İngiltere arasında veya Türkiye ile Japonya arasında. Buradaki denetim elemanlarının ortak dili konuşabilmelerinin yolu ancak elektronik defterin bu biraz önce bahsettiğim X B R L teknolojisini kullanmakla mümkün. Dolayısıyla elektronik defterin uluslararası ortak denetimde de çok büyük faydalarının olacağına inanıyoruz.
Evet, aslında son olarak bu konudaki görüşünüzü de merak ediyoruz. Yani Türkiye'deki e, E-Defter uygulaması ile e, dünyadaki E-Defter uygulamaları karşılaştırırsak, bu uygulamaları karşılaştırırsak neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Evet. Şimdi dünyada da elektronik, bizdeki elektronik defter uygulamasına benzer uygulamalar var. Bu az önce de ifade ettiğim üzere gittikçe yaygınlaşıyor. Yaygınlaşmasının sebebi de yine az önce ifade ettiğim üzere küreselleşme, ekonomik entegrasyon vesaire.
Şimdi dünyada özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde, yine O E C D gibi bazı uluslararası kurumların bünyesinde bu yönde çalışmalar yapılıyor. Bu yönde çalışma grupları oluşturulmuş durumda. Örneğin O E C D bünyesinde Standard Audit File for Tax Purposes diye tabir edilen standart denetim dosyalarının oluşturulmasına dönük çalışmalar yapılıyor. Burada aynen transfer fiyatlandırmasında bir model nasıl belirlenmişse O E C D tarafından bu tür denetim dosyaları içinde e, bir format belirlenmiş. Biz buna kısaca S A F T diyoruz. Standard Audit File for Tax Purposes. E, bizim elektronik defter uygulamamızın S A F T'ye göre bazı avantajları var. Bir defa S A F T bir defter tutma biçimi değil. Burada denetim elemanına siz bir takım bilgileri götürürken bu O E C D'nin belirlemiş olduğu bu kurallar çerçevesinde, ki bunlar bazen ülkelere göre özelleştirilebiliyor, bir denetim dosyası hazırlayıp e, denetim elemanına götürüyorsunuz, incelemeye götürüyorsunuz. Ama bizdeki elektronik defter uygulaması hem kağıt ortamında elektronik defter tutma yükümlülüğünü ortadan kaldıran, kaldıran bir uygulama, hem de e, denetim otomasyonu konusunda S A F T'ye göre çok daha bütüncül bir yaklaşım sunan bir uygulama. Dolayısıyla bizdeki E-Defter uygulamasının bu işe sonradan başlamış olmanın verdiği belki bir avantajla söylüyorum bunu. S A F T'ye göre ciddi bir avantajının olduğunu söylemek mümkün.
Sayın Dogan, çok teşekkür ederiz. Sorularınızı, cevaplarınız için ve görüşleriniz için, geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.